Merhaba arkadaşlar. O B D cihazı ile arıza tespitini göstereceğim. Programımız carscanner. Google Play Store'dan indirebilirsiniz. Şimdi biz bağlantıyı yaptık. Şimdi bağlantıyı keselim. Telefonumuzun Bluetooth'u açık olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi Bluetooth açık. Bluetooth'la eşleştirme yaptıktan sonra O B D cihazımız, cihazımıza bağlanıyoruz. Araç yarım kontakta olması yeterli. Gördüğünüz gibi bağlantıyı yaptı şimdi. Burada hata kodlarına basıyoruz. Oku butonuna basıp okuya basıyoruz. Sistem Rich Bank. Burada iki tane arızamız çıktı. P sıfır yüz yetmiş iki. Bunun üzerine basıp fakir zengin karışım hatası vermiş. Bunu temizliyoruz.
Ekranına gitti.
Motor arıza ışığımız yanmıştı. O da şu an söndü. Şimdi tekrar bir hata kodu araması yapıyorum. Aracımız Hyundai Getz. Gördüğünüz gibi D T C bulunamadı. Herhangi bir hata yok. Bu programı kullanabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi deviri, her şeyi anlık görebiliyorsunuz. Ortalama yakıt tüketimini göstermiyor, sonsuz gösteriyor.
Çünkü kilometre yapmıyoruz ondan.
Bu şekilde bağlantıyı kesip aracın kontağını kapatıp O B D cihazınızı çıkarabilirsiniz. Teşekkürler.